Çok kıymetli Gölcüklü hemşehrilerim, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıklı ve mutlu bir hafta temenni ediyorum. Biliyorsunuz tüm dünyayı kasıp kavuran Covid salgını ilçemizde de yoğun bir şekilde etkisini göstermekte. Aldığımız bütün tedbirlere rağmen vaka sayılarındaki artış maalesef devam ediyor. Bu kapsamda İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı doğrultusunda ilçemizde vatandaşlarımızın yoğun olarak bulundukları caddelerde, sokaklarda sigara içilme yasağı getirildi. Bunlar Amiral Sağlam Caddesi, Gölcük Anıt Park Meydanı, 19 Mayıs Caddesi, Preveze Caddesi, Albay Burak Caddesi, Değirmendere Çınarlık Meydanı, Değirmendere Sahil Hattı, Profesör Muammer Aksoy Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Leyla Atakan Caddesi, Merkez Mahallesi 21. Sokak. Ayrıca sıra oluşturulan bankamatik önleri, PTT önleri, noter önlerinde de, duraklarda ve pazar yerlerinde de bu şekilde sigara içme yasağı getirildi. Hem kendi sağlığımız hem diğer vatandaşlarımızın sağlığı için bu kurallara sizlerin uymasını temenni ediyorum, bekliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.